Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Mert'le beraber Death Zone oynuyoruz. Değil mi Mert?
Mert haritaya bak.
Evet. Oyunun adını da açıklamalar kısmına koy. Arkadaşlarımız görsün falan.
Yani oyunun linkini açıklamaya koyarız arkadaşlar.
Görkem niye bitmedi?
Bir dakika. Bir saniye bekleyin arkadaşlar.
Ben hele
Sesimi duyuyor musun?
Evet arkadaşlar, Mert, araba buldum.
Mert haritaya bak.
Tamam. Ee, Görkem sen bizden.
Arkadaşlar eğer bu oyunu e, bak bakın arkadaşlar, bu videoya e, daha deminki video e, şimdi diğer videodaki gibi on beş like gelirse on beş like gelirse arkadaşlar bunun bu oyunu seri yaparız, değil mi Mert?
Mert envanter nerede?
Evet zaten güzel bir oyun arkadaşlar. Beğeneceğinize eminim.
Abi ben airdrop'a gel geldim gelmedim mi bilmiyorum ama.
Abi sen çok uzaktasın ya. Nedir o? Kanka Radio Tower'da buluşalım haritada.
Ee, tamam.
Aa araba buldum. Araba buldum Atakan.
Ben geliyorum abi. Arkadaşlar biraz zor. Yani şey, oyunda mesela silah bulmak zor. İkinci bölümde de şey gösteririz. Minigun'ı falan nerede aldığımızı gösteririz.
Evet arkadaşlar. O minigun kolay bulunuyor. Ama arkadaşlar kullanması çok zor. Yani ekranınız komple eğer mobildenseniz ekranınız komple alev çıkar.
Mert arabayla yanıma gel. Mert arabayla yanıma gel.
Ve arkadaşlar arabanın benzini bitti. Harika. on benzinmiş.
Arabayla yanına gelemez Görkem çünkü şey ee, biz birbirimizi bulmaya çalışıyoruz.
Ben birazcık... Aa öyle mi?
Bir de sen bizim grupta değilsin şu an. Yani adın görünmüyor.
Evet çıkmışsın.
Ben size istek gönderdim.
Tanımadığı adama istek gönder çocuk, bize istek gönderdim diye.
Görkem
Arkadaşlar bu arada oyunda açlık diye bir şey var. Açlığınıza çok dikkat etmeniz lazım.
eğer arkadaşlar açlığınıza
Bir saniye.
dikkat etmezseniz
Arkadaşlar.
Mert Tycoon oynayalım mı?
Olmaz.
oh bu adam gitti.
Arkadaşlar şimdi Dinçer de gelmek istiyor galiba oyuna. Kanka bak şimdi Mert sana grup isteği atacak. Ee, bak, oyuna gir, play easy'ye bas, sonra, sonra, sonra tekrar
Ben Fortnite oynayalım.
Atakan çok az kaldı birbirimize.
sonra tekrar play easy'ye bas, tamam mı?
Mert Fortnite oynayalım.
Gördüm adamı Atakan.
Sonra groups'a gir. Menüye bas. Oradan groups'a gir. Mert sana istek atacak. Zaten orada görünecek. Accept onu.
Atakan. Ha, mobilden değil mi girdi? Oh Atakan selam.
Kanka. Abi e, şeye gidelim mi? The Mine'a gidelim mi?
Hayır.
Arkadaşlar bir saniye. E, Etrafı daha iyi görün. Etrafı daha iyi görün diye gece görüş takıyorum.
Gece görüşü var, gaz maskesi var arkadaşlar. Oyun biraz karışık.
Aynen.
Yani şu an e, arkadaşlar mobilden girerseniz her yeriniz şu an arkadaşlar ayarla kaplı olur. Burçası falan e, her şeyi ayarlamanız gerekiyor. Yani ben full'e çektim burçlarını çünkü zaten yüz level'ım arkadaşlar. Ben önceden bu Atakan'ı söylemeden önce çok kasmıştım bu oyunda biliyorsunuz. Sanız yani. E,
E şimdi abi yemek var mı bu arada sende? Benim açlığım düşmüştü.
ben de yemek yok kalmamış.
Tamam o zaman biz map'e bakalım nereye gidebiliriz.
Abi map'e şu an en yakın Prison. Prison'un da loot'u güzeldir. Hadi Prison.
Sen neredesin? Ben seni takip ediyorum abi.
Neyse. Abi ben Prison'a gidiyorum.
Sonra da The Mine'a gösteririz. The Mine'a gideriz.
The Mine'ı gösteririz. Arkadaşlar The Mine böyle kuru kafa işareti olan yerlere sakın gaz maskesiz girmeyin. Ölüyorsunuz. Bu araba buldum Atakan.
Arkadaşlar size tavsiye. Arkadaşlar gaz maskesi Heli Crash. Gaz maskesi heli ben biz gaz maskesi gaz maskesini Heli Crash'tan bulduk.
Evet. Ama Hillcrest'te arkadaşlar yüzde bir şanslı çıkıyor. Atakan gel. Araba buldum.
Aynen arkadaşlar bizim şansımıza çıktı.
Adam var. Adam gördüm. Adam buldum Atakan. İçeride adam var. Silahımı çektim. Geliyorum.
Airdrop'u aldım. Şu anda
Atakan arabayla arkamdan gel. İçeride adam var.
Abi. Onu onu ben nasıl ateş
Arkadaşlar bir de son ses oynarsanız çok güzel oluyor.
Heli Crash, Heli Crash'ta şey yapalım mı?
Öldü. Gitti. Atakan ben şu an panikteyim.
Kulağı açılmıyor.
Atakan hey! Biraz aç. Heh öldürdüm. Bak.
Abi.
Ya kulağı açılmıyor.
Aa, açtı. Silah var arkada.
Aracı patlattım lan.
Atakan biri var.
Evet, gidiyor. Ya kulağı açılmıyor.
Oğlum kaç kişi öldürdün abi?
<laughs> Ne bileyim lan. Abi gel biz şimdi bir yere gidelim. Gel kanka.
Ne oldu?
Sen gel benimle. Gel bak ben buraya bir koruma yapayım şimdi. Inventory'den.
Bir dakika Atakan bir dakika. Ben şurada sıfır olanları atıyorum kanka.
Place. Mert gel içeri. Mert sen içeri gel. İçeri gel.
Kanka gece görüşünü çıkartabilirsin.
Gel içeri.
Arkandayım.
İçeri gel. Place.
Ha güzel. Kapattığın iyi oldu. Ama bunun canı da az ya. Kanka oğlum buradan girebilirler. Hayır buradan. Bak.
Oğlum çok kötü gidiyor minigun canı.
Aynen abi, minigun fena.
Ve buradan giriliyor.
Arkadaşlar şimdi e, şöyle yapalım. Şimdi bir saniye Mert, Dinçeli e, o şey Dinçeli sen oyunda mısın?
Beni attı abi. Ben.
O zaman tamam, biz oynuyoruz. İstersen Zoom'dan çıkabilirsin bu arada.
Atakan gel gel gel. Ulaşabilirsin Atakan. Burada enerji yemiyor çok. Atakan bu hapishanenin lootu çok iyidir. Bak kanka şuradaki bunların hepsini al.
Bu arada ben kötü olarak girdim.
Bu ikisini al.
Şimdi Mert'i öldüreceğim.
M G falan çok iyi açlık veriyor.
Arkadaşlar bak mesela birçok ben açım şu anda.
Silah buldum.
Bunlar
Mert istek gönder.
Eyvallah.
bunları consume'layıp mesela şeylerini düşün arttırmanız lazım.
Mert istek gönder.
Ve arkadaşlar oyunda zırhlar var.
Yoksa yoksa arkadaşlar kendi canınız gider zaten.
Ve arkadaşlar oyunda zırhlar var.
Bu arada benim zırhım yok.
Çoğu kişi arkadaşlar survival oyunu oynamıştır diye düşünüyorum Roblox'ta ben.
Bu arada arkadaşlar önerdiğiniz bazı oyunlar varsa onları da oynayabiliriz.
Atakan! Atakan A U G'u buldum gel. Al şu A U G'u. A U G iyidir. Ve şuradan skills'ımı upgrade edeyim ben.
Ha, bende o silahtan vardı galiba.
Var mı?
Ama bende hiçbir silah yok ki. Ben de çok...
Görkem, biz şu an, sen şu an bizim takımda değilsin. Yani şu anda biz zor durumdayız zaten. En pro biz olduğumuz için tüm adamlar bize doluyor değil mi?
Evet arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani
Bir de arkadaşlar bakın mesela bakın şurası çok önemli bakın.
Mert bu arada ben kötü olarak girdim.
Burada çizdiğim yer çok önemli.
Ben kötü olarak girdim.
Atakan, inventörde A U G'u bırakayım mı ya?
Kanki.
Aynen abi, ben o silahı almışım.
Abi A U G kötü mü ya? A U G güzel midir?
Mert Brawl Stars oynayalım mı?
Bir A U G quit diyeceğim. Nasıl vuruyor deneyeceğim.
Mert.
Ha güzel A U G. A U G güzel. Kalsın mı?
Ben minigun'u kullanacağım. Benim A U G'un mermisi yok ya. Biraz atsana.
Kanka ben bir A W P kullanacağım ya. A W P.
Aynen arkadaşlar, A W P çok iyi bakın. Abi biz bir arkadaşlara Heli Crush'ı gösterelim mi?
Ben dropladım yanlışlıkla. Dur. Al şunu. Al şunu. Hatta ya benim şeyim nerede? Aa.
Arkadaşlar bu arada minigun'dan fazla ses geliyorsa kusura bakmayın, elimde değil.
Kanka şuraya gidelim gel. Atakan gel gel.
Neredesin? Ha, dur geliyorum adına.
Arkadaşlar yüksek bir yerden atladığınız zaman arkadaşlar canınız gidiyor.
Şimdi arkadaşlar biz
Mesela, mesela arkadaşlar Ben P doksan bulmuştum. P doksan çok nadirdi. İlk oyuna başladığım zaman salaklık etmişim diye biliyorum. Yani arkadaşlar Military backpack aldım yanlışlıkla. Benimki H U. Burada loot yok ya. Adamlar her şeyi sömürmüşler ya.
Görkemciğim çıkar mısın? Gel gel gel. Hadi hadi. Gel hayır gel gel. Bak hadi gel. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi.
Gençler istersen çıksın ya.
Hadi hadi git hadi. Bak çok ses geliyor Mücahit. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.